Her sabah uyanıyorsun. Gözlerini açtığın an sanki bir önceki günün tekrarı başlıyor. Aynı düşünceler, aynı iç konuşmalar, aynı sınırlayıcı inançlar. Hayatını bir şarkı gibi düşün ve farkında olmadan her gün aynı nakaratı çalıyorsun. Yapamam, geç kaldım, ben kimim ki? Ama o derinlerde bir yerde başka bir melodi var. Hala duyulmayı bekleyen bir şarkı, içinden yükselen bir fısıltı. Bu hayat senin, daha fazlası mümkün. O fısıltı senin özbenliğin. O ne reklamlardan etkilendi, ne başarısızlıklardan korktu, ne de geçmişin zincirlerine teslim oldu. O hala orada, sessiz ama kararlı. Sana her gün şunu hatırlatıyor. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve işte bu video o sesi büyütmek için var. Eğer gerçekten hazırsan, eğer artık eski düşünce kalıplarını kırmak, zihin yapını dönüştürmek, başarı ve bollukla hizalanmak istiyorsan, o zaman derin bir nefes al ve bu sözleri her gün dinlemeye başla. Çünkü her tekrar beynine yeni bir yol çizer. Her dinleyiş seni biraz daha sana yaklaştırır ve sonunda sadece dopaminin değil, hayatının kimyası değişir. Bir zihnin kalıplarını sorgula. Marcus Aurelius şöyle der: zihin bir kaleye benzer. Sen izin vermezsen kimse içeri giremez. Peki sen o kalenin kapılarını kime açtın bugüne kadar? Ailene mi? Öğretmenlerine mi? Hayal kırıklıklarına mı? Zihnin doğduğun andan itibaren şekillendirildi. Sana ne yapman gerektiği, neye inanmaman gerektiği, hangi hayallerin fazla büyük olduğu öğretildi. Ve zamanla sen de bu sesi kendi sesin sandın. Ama dur, gerçekten düşün. Bu ses sana mı ait? Yoksa sadece tekrar eden bir yankı mı? Yapamazsın. Senin gibi biri başarılı olamaz. Hayat böyle işte, kabullen. Hayır, bu sen değilsin. Bu senin potansiyelin değil. İşte bugün bir başlangıç noktası olabilir. Bugün artık şunu fark etmek zorundasın. Zihninin içindeki her düşünce senin değil ve her düşünceyi kabul etmek zorunda değilsin. Stoacılar ne der biliyor musun? Bir düşünce seni kontrol etmeye başladığında onun doğasını incele. Bu sabah aynaya bak ve kendine dürüstçe sor. Bu inanç bana mı ait? Ve eğer cevabın hayır ise, işte o an gerçek özgürlüğün başlar. Bu sesi bastırmak yok artık. Ona şöyle de, bu defa ben karar veriyorum. Bu zihin artık bana hizmet edecek ve o andan itibaren içsel kalen yeniden inşa olur.
2. Başarı ruhun disiplinidir. Stoacılar için başarı, bir maaş bordrosu, sosyal medyada alkışlanan bir paylaşım ya da başkalarının onayı değildi. Onlar için başarı, sabahları iç huzurla uyanabilmekti. Akşamları vicdanın rahat bir şekilde uyuyabilmesiydi. Epiktetos der ki, kendini küçük şeylerde eğitmeyen, büyük şeylerde özgür olamaz. Her sabah yatağını toplamak görünmez bir eylemdir ama zihnine şunu fısıldar: bugün kontrol bende. Telefonuna gömülmeden önce bir sayfa kitap okumak, kimseden takdir beklemeden planına sadık kalmak, zihnindeki tembelliğe rağmen kalkıp o küçük işi tamamlamak. İşte başarı budur. Sessizdir, gösterişsizdir ama ruhunu şekillendirir. Çünkü gerçek başarı sabırlı bir disiplinle örülür. Her gün tekrarlandığında karakterin temelini oluşturur. Ve karakter en büyük sermayendir. Unutma, zenginlik, bolluk, huzur hepsi düzene gelir. Düzensiz bir hayata ne bolluk gelir, ne başarı kalır. Bu yüzden bugün sana soruyorum. Kimsenin görmediği anda sen kimsin? Cevabın şu olsun: ben kendime verdiği sözü tutan kişiyim. Ve işte o zaman başarı artık dışarıda araman gereken bir şey olmaktan çıkar. Zaten içindedir. 3. İç diyaloglarını yeniden yaz. Bir insanın kaderini belirleyen şey çoğu zaman dışarıda olanlar değil, içeride fısıldananlardır. Zihin ne duyarsa ona inanır. Ve tekrar edilen her cümle sinir yollarını o yöne doğru oyuk oyuk işler. Gün içinde kaç kez kendine ben yapamam diyorsun? Yine olmadı. Şanslı değilim. Zaten hep böyle. İşte bu cümleler farkında olmadan kendi zihnini yıkadığın inanç kalıplarıdır. Ve seni küçülten bu iç ses aslında senin değil, geçmiş deneyimlerin, hayal kırıklıkların, başkalarının sana yansıttığı gölgeler. Ama şimdi yeniden yazma zamanı. Marcus Aurelius şöyle der: zihin neye şekil verirsen ona dönüşür. Bugün itibariyle iç sesini dönüştür. Ben her gün gelişiyorum. Bugün dünden daha güçlüyüm. Zihnimi bilinçli şekilde yeniden programlıyorum. Başarı benim doğam, bolluk benim hakkım. Bu cümleler bir sihir değil ama bir yön tayinidir. Ve yön yeterince tekrar edilirse zihin rotasını değiştirir. Modern nörobilim de aynı şeyi söylüyor. Nöroplastisite, yani beynin kendini yeniden şekillendirme gücü tekrarla aktive olur. Stoacı disiplinle birleştiğinde bu güç, zihnini baştan inşa etmenin en sağlam aracına dönüşür. Her sabah bu yeni cümleleri içinden geçir. Bir dua gibi, bir niyet gibi. Çünkü sonunda şu gerçekle karşılaşırsın. Kendine nasıl konuşuyorsan hayat da seninle öyle konuşur.
4. Bolluk minnetle başlar. Bolluk bir hedef değil, bir ruh halidir. Ve bu ruh hali en derininden şu cümleyle başlar: Teşekkür ederim. Stoacılar her akşam uyumadan önce iç dünyalarını sorgulardı. Ne elde ettiklerine değil, neye sahip olduklarına bakarlardı. Çünkü onlar bilirlerdi ki dışsal zenginlik içsel zenginliğin bir yansımasıdır. Ve içsel zenginlik ancak minnetle beslenir. Modern nörobilim de aynı şeyi söyler. Şükran duygusu beynin ödül sistemini aktif eder. Dopamin, serotonin ve oksitosin gibi hormonları dengeler. Yani sadece duygusal olarak değil, kimyasal olarak da zenginleşirsin. Ama şükran sadece büyük şeyler için duyulmaz. Bir fincan sıcak çay, sessiz bir an, bir dost sesi, sağlıklı bir nefes, hepsi minnettarlığın kapısını aralayabilir. Ve bu farkındalıkla her gün en az bir kez dur ve içinden ya da yüksek sesle şu cümleyi söyle: teşekkür ederim. Çünkü evren ya da hayat diyelim şuna benzer bir düzene sahiptir. Minnet gösterene daha fazlası verilir. Kıymet bilene yeni fırsatlar açılır. Zihni bollukla çalışan biri zaten zengindir. Marcus Aurelius şöyle der: sahip olduğunla yetinmek seni özgür kılar. Ama bu yetinmek bir vazgeçiş değil, bir farkına varıştır. Ve farkındalıkla gelen bolluk dışsal tüm başarıların zeminini hazırlar. Her sabah veya her gece gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve o küçük ama güçlü kelimeleri fısılda: teşekkür ederim. İşte bu zihinsel bolluğun, ruhsal zenginliğin ve gerçek başarının en sessiz ama en sağlam temelidir. 5. Engeller kapılar gibidir. Hayatta ilerlemeye çalışırken bazen birdenbire durursun. Bir şey olur, işin reddedilir, planın bozulur, insanlar seni anlamaz ve zihninde hemen şu yankılanır: yine olmadı. Ama stoacı düşünce sana başka bir bakış sunar. Epiktetos'un şu sözü yankılanır kulaklarında: bizi rahatsız eden şey olaylar değil, onlara verdiğimiz tepkidir. Yani sorun engel değil. Sorun senin o engele bakış açındır. Çünkü her engel bir kapı gibidir. İçeri girebilmen için önce bakış açını anahtar yapman gerekir. Başarısızlık mı yaşadın? Bu seni durdurmak için değil, yönünü yeniden bulman için oldu. Erteleme mi yaşadın? Belki de zihinsel hazırlığın tamam değildi. Kapı açılmadıysa, belki de henüz içeri girmeye hazır değildin. Marcus Aurelius, engellerin aslında yolu oluşturduğunu söyler. Yolun üzerindeki engel yolu oluşturur. Yani kaçtığın şey aslında seni güçlendirecek olan şeydir.
Bugün zihninde bir şey ters gidiyorsa dur ve kendine şunu sor. Bu bana ne öğretmeye çalışıyor? Bu soru yalnızca zihinsel bir cümle değil. Bu bir anahtardır. Zihninin enerjisini değiştirir ve seni kurban bilincinden yaratıcı bilince taşır. Çünkü bazen hayat seni zorlayarak büyütür. Ve engel gibi görünen her şey aslında seni kapının eşiğine getirir. Artık mesele o kapının varlığı değil, senin onu nasıl gördüğündür. O halde gözlerini aç, duvardan bir kapı yarat ve o engelin içinden yürüyerek geç. 6. Küçük ilerlemenin gücüne inan. Bir ağacın kökü bir gecede büyümez. Bir nehrin yolu bir günde oluşmaz. Ve senin dönüşümün de bir sabah mucizevi şekilde olmayacak. Ama her gün yaptığın küçük bir şey, zihnini, hayatını ve kaderini şekillendirecek kadar güçlü olabilir. Bugün sadece bir sayfa kitap mı okudun? Bu önemsiz gibi görünebilir. Ama o bir sayfa zihnine yeni bir düşünce ekti ve o düşünce zamanla bir inanca dönüşecek. Yarın sadece 5 dakika sessizlikte oturabildin mi? Müthiş. Çünkü o 5 dakika zihninin karmaşasına karşı kazandığın ilk savaştır. Ertesi gün sosyal medyada 30 dakika daha az zaman geçirdin mi? Tebrikler. Bu, dikkatin üzerinde yeniden kontrol kazandığın andır. Ve dikkat, insanın en büyük zenginliğidir. Unutma, zihinsel dönüşüm sessizdir. Kimse görmez, alkışlamaz, fark etmez. Ama sen bilirsin, sen her gün biraz daha sağlamlaştığını hissedersin. Stoacılar sabırla büyümeyi erdem sayardı. Çünkü gerçekten güçlü olanlar dışarıdan değil, içeriden yükselir. Sen de bugün yapabildiğin kadarını yap. Mükemmel olma takıntısını bırak, ilerle. Azar azar ama hep ileri. Çünkü zamanla bu küçük adımlar bir sabah seni öyle bir noktaya getirir ki, geriye dönüp baktığında kendi sessiz devrimine hayran kalırsın. Büyük değişim küçük alışkanlıkların sabrından doğar ve sen her gün kendini yeniden yazıyorsun. 7. İçsel zenginlik dışsal zenginliği çeker. Hayat dışarıdan içeriye değil, içeriden dışarıya akar. Zihnini düzenlediğinde, duygularını arındırdığında, alışkanlıklarını sadeleştirdiğinde görünmeyen bir enerji alanı oluşur etrafında ve bu alan dış dünyayı seninle hizaya sokmaya başlar. Yeni fırsatlar, tesadüf gibi görünen kapılar, doğru zamanda karşılaşılan insanlar, hiçbiri rastgele değildir. Bunlar içsel titreşimin dışsal yansımalarıdır.
Stoacılar der ki, bir ruh kendi içinde düzenliyse dışındaki dünya da onun peşinden şekillenir. Yani sen ne zamanki sabahları daha bilinçli uyanmaya başladın, ne zamanki iç sesini dinlemeye karar verdin, ne zamanki tüketmek yerine üretmeye yöneldin, işte o an evrene gizli bir mesaj gönderdin: ben hazırım. Ve evren bu sesi duyar. Çünkü içsel bolluk dışsal bolluğu çeker. Tıpkı mıknatısın demiri çekmesi gibi sen artık içini dolduruyorsun. Her gün yeni bir düşünceyle, her gün sade bir eylemle, her gün stoacı bir cümleyle. Zihin boşsa dışarısı ne yapsın? Ama senin zihnin artık dolu. Farkındalıkla, sabırla, anlamla. Ve bu içsel doluluk zamanla kendini maddi dünyada da gösterecek. Yeni kapılar, yeni işaretler, yeni yönler belirecek önünde. Çünkü zihin değişirse kader de değişir. Unutma, zenginlik dışarıdan alınmaz, içeriden çağrılır. Ve sen o çağrıyı her gün daha yüksek sesle yapıyorsun. 8. Amaçsız kalma. Amaçsız kalabalıkta kaybolursun. Stoacı biri bilir ki, yönü olmayan bir insan her rüzgara kapılır. Bir bakmışsın başkalarının planlarında figüran olmuşsun. Zihnini sosyal medyanın, haberlerin, dedikoduların, reklam sloganlarının yönettiği bir hayat yaşıyorsun. Ve böyle bir yaşamda ne başarı gelir, ne bolluk. Çünkü hayat senin değil, sadece geçici uyaranların akıntısında sürüklenip gidiyorsun. Ama zihnini yeniden inşa etmek isteyen biri sabah uyandığında şunu sorar: Bugün niyetim ne? Bu basit soru zihinsel sisleri dağıtır. Tıpkı bir pusula gibi seni asıl yöne çeker. Niyet gününü sıradanlıktan çıkarır. Küçük adımlarına anlam yükler. Yaptığın her şeyi daha bilinçli, daha odaklı, daha güçlü hale getirir. Marcus Aurelius şöyle demiştir: Her sabah uyan ve kendine hatırlat. Görevim ne? Neye hizmet ediyorum? Senin de her sabah niyetle uyanman gerek. İster bir kitap bitirmek olsun, ister sabırlı kalmak, ister üretken olmak, ister affetmek, fark etmez. Amaçsız kalma çünkü amaçsız kalırsan amaçsız kalabalıkta kaybolursun. Ve başkalarının istekleriyle savrulan bir hayat sana ait değildir. Unutma, niyet zihnin pusulasıdır ve pusulası olan biri kaybolmaz. 9. Zamanı sahiplen. Zaman bu dünyadaki en değerli varlığındır. Para kaybedebilirsin, geri kazanırsın. Eşyalarını yitirebilirsin, yerine yenisini alırsın. Ama zaman bir kez gitti mi bir daha asla geri gelmez. Stoacı filozof Seneca şöyle der: İnsanlar paralarını nasıl harcadıklarına dikkat eder ama zamanlarını nasıl kaybettiklerini hiç umursamazlar. Her gün ekrana kayarak geçirdiğin saatler, Seni geliştirmeyen sohbetler, tartışmalar, ertelemeler, bahaneler, hepsi seni içsel potansiyelinden milim milim uzaklaştırır. Ama zamanını sahiplenen bir zihin gerçek gücünü geri kazanır. Her hayır dediğin dikkat dağıtıcı seni biraz daha özüne yaklaştırır. Her evet dediğin anlamlı eylem seni biraz daha inşa eder. Bu yüzden her sabah kendine şu soruyu sor. Bugün zamanımı neye yatıracağım? Çünkü zaman yatırım gibidir. Ne ekerse onu biçersin. Eğer her gününü bilinçli yaşarsan, her anını değerli bir fırsat gibi görürsen, hayatında fark edilmez gibi görünen değişimler birikir ve sonunda büyük bir zihinsel zenginliğe dönüşür. Unutma, zamanını kimsenin iznine gerek duymadan yönetebilmek gerçek özgürlüktür. Ve zihnini her gün yeniden programlamak istiyorsan ilk önce zamanın efendisi olmalısın. Zamanını sahiplen. Çünkü yaşam saniyelerle yazılan bir hikayedir ve bu hikayenin yazarı sensin. 10. Duyguların kölesi değil, efendisi ol. Stoacı felsefenin merkezinde şu güçlü ilke yatar. Duygular doğaldır ama onlara teslim olmak bir seçimdir. Evet, öfke duyabilirsin, kırılabilirsin, korku, kaygı, hayal kırıklığı hissedebilirsin. Ama önemli olan şu, bu duygular seni yönetecek mi yoksa sen onları mı yöneteceksin? Epiktetos der ki, bizi sarsan olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamlardır. Zihnini yeniden programlamak istiyorsan ilk adım duygularının farkına varmaktır. Her duygu bir işarettir ama bir yön değil. Öfke geldiğinde hemen patlama. Onu gözlemle. Neden geldi? Neyi savunuyor? Korku yükseldiğinde geri çekilme. Sor kendine, gerçekten tehdit var mı yoksa zihnim mi bunu büyüttü? Bu içsel gözlem seni otomatik tepkilerden bilinçli seçimlere taşır. Ve işte bu zihinsel özgürlüktür. Unutma, bir savaşçının en büyük gücü silahı değil, sükunetidir. Ve bir stoacının en büyük zaferi başkalarını yenmek değil, kendi duygularının efendisi olmaktır. Her gün kendine şu sözü hatırlat: ben duygularımı bastırmam. Onları fark ederim, anlarım ve yönetirim. Çünkü benim içsel gücüm dalgalı denizde bile rotasını kaybetmeyen bir zihin gibi sarsılmazdır. 11. Her günü bir başlangıç gibi gör.
Stoacı bilgelik bize der ki, gün sadece takvimde bir tarihten ibaret değildir. O yeniden doğma fırsatıdır. Dün seni yıpratmış olabilir. Belki hata yaptın, belki sözünden döndün, belki kendini ihmal ettin. Ama stoacı düşüncede dün yalnızca bir derstir, yargı değil. Marcus Aurelius şöyle der: her sabah yeni bir hayat başlar. Bugün dünün zincirlerinden kurtulabileceğin tek andır. Yarın mı? O zaten bir hayal, henüz var olmamış bir olasılık. Ama bugün işte o senin ellerindedir. Bu yüzden her sabah kendine şunu söyle: bugün yeni bir başlangıç, bugün kendimi yeniden seçiyorum, bugün hedeflerime bir adım daha yaklaşıyorum. İster pazartesi olsun, ister perşembe, ister güneşli bir gün, ister gri bir sabah, günün rengi senin içinden gelir. Ve her sabah o iç sesi yeniden inşa etmek için bir fırsattır. Unutma, büyük değişim büyük kararlarla değil, sıradan bir günü olağanüstü bir farkındalıkla yaşamaktan gelir. Bugünü nasıl yaşarsan hayatın da öyle şekillenir. Ve sen her sabah kendi zihnini, kendi kaderini, kendi geleceğini yeniden yazabilirsin. 12. Bilgiyle beslen. Zihnin ruhunun toprağıdır ve tıpkı bir toprak gibi ne ekersen onu biçersin. Eğer her gün zihnine sadece sosyal medya karmaşasını, endişe dolu haberleri, anlamsız tartışmaları yüklersen, bir süre sonra iç dünyan da dağılır. Ama günde sadece 10 dakika bile olsa zihnine kaliteli bilgi, derin düşünce, bilge sözler verirsen zihnin sakinleşir, berraklaşır, güçlenir. Stoacılar her sabah Marcus Aurelius'un kendime düşüncelerini, Epiktetos'un sohbetlerini ya da Seneca'nın mektuplarını okurdu. Çünkü bilgelik günlük bir pratikti. Zihni yıkamak değil, temiz tutmak içindi. Bugün sana önerim şu: sabah veya gece sadece 10 dakika. Bir stoacı metin, bir filozofun cümlesi, belki bir doğu bilgeliği ve o okuduğun cümleyi hissederek içselleştir. Unutma, zihin neyle beslenirse hayat da onun şeklini alır. Çünkü düşünce önce bir duyguya, sonra bir karara ve sonunda bir kader çizgisine dönüşür. Sen neyle düşünüyorsan onunla yaşıyorsun. Bu yüzden bugünden itibaren zihnini bilgiyle, hikmetle, farkındalıkla besle. Bu içsel bolluğun başlangıcıdır.
13. Sessizlikle güçlen. Konuşmak kolaydır ama sessiz kalabilmek gerçek ustalık ister. Modern dünya seni sürekli sesle boğuyor. Bildirimler, yorumlar, haberler, düşünceler. Zihninde bir an bile durmayan bir gürültü var. Ve o gürültü farkında olmadan seni yorar. Kendi sesini duyamaz hale gelirsin. Ama Stoacılar bilir, sessizlik bir arınmadır. Seneca şöyle der: gürültü yalnızca dışarıda değil, içindedir de. Ve o iç gürültüyü susturmak bilgelik yolunun ilk adımıdır. Günde sadece 5 dakika, telefonu bırak, konuşmayı bırak. Hatta düşünmeyi bile bırakmaya çalış. Sadece ol, sadece nefes al, sadece dinle. Bu birkaç dakikalık sessizlik sinir sistemini yeniden düzenler, zihnini sıfırlar, farkındalığını artırır ve en önemlisi kendinle bağ kurmanı sağlar. Çünkü bazen seni iyileştirecek cevap bir başka kişinin sözlerinde değil, senin içindeki sessizlikte gizlidir. Ve unutma, sessizlik zayıflık değil, en derin güçtür. Orada seni hiç kimse kandıramaz. Orada sadece gerçek kalır. Her gün birkaç dakika sessizlikle kendine dön. Bu küçük alışkanlık seni içsel bolluğun merkezine taşır. 14. Sözlerini bilinçle seç. Söz sadece bir ses değil, bir tohumdur. Ve her tohum ya şifa verir ya da zehir üretir. Stoacılar için kelimeler sıradan araçlar değil, karakterin aynasıydı. Epiktetos der ki, dil zihnin aynasıdır. Konuşman iç dünyanı yansıtır. Peki senin kelimelerin neyi yansıtıyor? Her konuşmandan önce dur ve kendine şu üç soruyu sor. Bu söz faydalı mı? Bu söz gerekiyor mu? Bu söz gerçeği mi söylüyor? Çünkü her kelimen ya başkasının yüreğinde bir kapı açar ya da kapanmayacak bir yara bırakır. Gün içinde kaç kez fark etmeden konuşuyoruz, şikayet ediyoruz, yargılıyoruz, dedikodu yapıyoruz. Ve sonra da neden enerjim düştü diye soruyoruz. İşte cevabı burada: sözlerin enerjini ya besliyor ya da tüketiyor. Bilinçle konuşmak bir farkındalık pratiğidir. Dilin kontrolü zihnin kontrolüdür. Ve kelimelerini arıttıkça ilişkilerin, kararların, hatta kaderin bile değişir. Artık stoacı bir tutumla yaklaş. Konuşmadan önce düşün, gerekirse sus. Ama konuştuğunda sözlerin ruh taşısın, unutma. Zihin nasıl ki düşünceyle şekillenir, hayat da kelimelerle örülür.
15. Kendine sadık kal. Dış dünya dalgalanır. Bugün alkışlayanlar yarın sırtını dönebilir. İmkanlar azalabilir, yollar kapanabilir, hatta yalnız bile kalabilirsin. Ama stoacı bilgelik der ki, dışsal hiçbir şey seni tanımlayamaz. Asıl mesele içindeki senin sağlam kalmasıdır. Sen kim olduğunu biliyor musun gerçekten? Toplumun beklentileriyle şekillenmiş bir profil mi? Yoksa fıtratınla, değerlerinle yoğrulmuş gerçek bir öz mü? Kendine sadık kalmak en büyük cesarettir. Çünkü bu çağ seni sürekli dışa yönlendirir. Daha fazla onay al, daha fazla dikkat çek, daha fazla görünür ol. Ama stoacı insan bilir, gerçek başarı başkalarının seni ne kadar sevdiği değil, senin kendine ne kadar sadık kaldığındır. Zaman zaman sarsılabilirsin, kendi doğrularını sorguladığın anlar olabilir. Ama tam da o anlarda şunu hatırla. Sadece rüzgara göre yön değiştirenler kaybolur. Ama sabit bir iç pusulası olanlar fırtınada bile yolunu bulur. Marcus Aurelius der ki, iyi bir insan olmaya devam et, koşullar ne olursa olsun. Ve sen, kendi değerlerine, prensiplerine, içsel duruşuna sadık kaldığın sürece yol seni zaten olması gereken yere taşır. Çünkü sadakat yalnızca başkasına değil, önce kendine duyulan bağlılıktır. Unutma, bu video sadece bir motivasyon değil, bu bir uyanış çağrısı. Sana ait olanı, zihnini, ruhunu, yaşamını geri alma çağrısı. Çünkü modern dünya sana durmadan unutturur kim olduğunu, neye gücün yettiğini ve nereye ait olduğunu. Sosyal medya, haberler, kaos, kıyas, hız. Hepsi zihnini meşgul etmek için yarışıyor. Ama sen artık başka bir yoldasın. Sen stoacı bir zihin inşa ediyorsun. Dış dünya çalkalansa bile içindeki merkeze tutunan biri oluyorsun. Her gün bu sözleri dinlemek bir tür zihinsel temizliktir, bir tür yeniden doğuştur. Çünkü zihin tekrarlarla şekillenir. Ve sen her gün bilinçli bir tuğla daha koyuyorsun içsel yapına. Bazen fark etmeyeceksin, sanki hiçbir şey değişmiyor gibi gelecek. Ama zamanla daha az tepki verdiğini fark edeceksin. Daha sabırlı olduğunu, daha sakin, daha odaklı, daha kendin gibi ve işte o an anlayacaksın. Zihinsel zincirler çözülmüş, sınırlar silinmiş ve sen kendi gerçeğini yaşamaya başlamışsın. Çünkü gerçek zenginlik banka hesaplarında değil, kendi iç huzurundadır. Gerçek başarı gürültüde değil, sessizce büyüyen alışkanlıklardadır. Ve bu yol Zor ama anlamlıdır. Yavaş ama özeldir. Ve bu yolda yalnız değilsin. Seninle aynı niyette, aynı frekansta olan bir topluluk var. Zihnini her gün yeniden inşa eden, kendi potansiyelinin mimarı olan bir yolculukta sen de varsın. Ve bu yeter. Eğer buraya kadar geldiyseniz, yorumlara "Stoacı adımlarla ilerliyorum" yazarak bu yolculuğa kalpten katıldığınızı gösterin. Eğer bu video size bir şey kattıysa kanala abone olmayı, hype özelliğini kullanarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.